Evet, bugün arkadaşlar saat kulesi yapacağız. Yanımda Salih var, ona da sesli video çekeceğiz.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet, bir tane ekibe birisini almıştık arkadaşlar. Çok troll oynadığı için geri attık onu.
Evet, bizim eşyalar o yüzden gitti.
Ya benim eşyaları ben buldum aslında. Şu Denizcan'ın evine baksak bir. Oradan Denizcan'ın evine bakalım bir. Aslında gelebilir. Denizcan neden gelmesin ki? Oğlum bir şey diyeyim mi? Denizcan'ın evi çok iyi lan. Tamam, Denizcan'ın evi benim bu arada, haberin olsun.
Aga Denizcan'ın evine gideceğiz, öyle bir ev olmayacak oraya. Oraya köy meydanı gibi bir şey yaparız.
Hayır, Denizcan'ın evi benim. Benim paramla yapıldı. Benim malzemelerimle yapıldı.
Aga yıkacağım, geri sana vereceğim o malzemeleri. Lütfen bak videoları cıvıtma be.
Tamam, malzemeleri yık, geri ver bana. Uyu hemen. Sabah olsun da şu saat kulesini devam edeceğim.
Ya benim ben uyuduğum zaman şeye çıkıyorum. Tavana çıkıyorum.
Tamam, uyu işte, uyu uyu. Direkt uyu aga.
Aga uyuyorum. Biraz relax, sakin, tamam. Sakin, nefes al ver.
Dünkü yaptığınız şerefsizliklerden sonra relax olmamı bekliyorsun aga.
Aga bak öyle deme. Denizcan gibi ben de gidebilirim. Ansızın.
Ama dünkü yaptıklarınız bayağı ayıptı. Çok sinir oldum dünkü yaptıklarınıza.
Ben de sinir olmaya başladım. Benim eşyaları da almıştı.
Benim eşyaları zor buldum zaten. Çoğu kaybolmuş. Tamam arkadaşlar, şimdi saat kulemizin her tarafı tamamlandı. Çok güzel bir şey yapmayı plan.
Aga senden yemek alabilir miyim birazcık patates? Hiç bak yemeğim yok da madene gideceğim. Video konusu lazım biliyorum.
Patatesleri daha yeni şey yaptım. Alma hiçbir şey.
Oho, saat kulesi ne olmuş öyle ya? Çok çirkin duruyor.
Yok, daha güzelleştireceğim. Oğlum patates yok, hepsini alma.
Güzel bir şey.
Onlardan başka patates yok kanka. Şeker kamışım da yok, yapma.
Yapmayacağım, yapmayacağım. Bakıyorum saat kulesine.
Evet, ben şimdi bu şeyleri yarım basamak yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım blokları yapmaya başladım. Düzelteceğim burayı. Bir de birazcık şey lazım bize. Çitlerden lazım. Çit alalım bir bistekte falan. Evet, şu an saat kulesinin şeylerini ayarlıyorum arkadaşlar. Bunlar bitecek birazdan. Tam burada blok da varmış. Evet, şu anda şey yapıyorum arkadaşlar. Saat kulesinin pervazlarını yapıyorum. Güzel bir şey olacak. O çocuk uzaklara gitti ya. Bayağı uzaklarda öldü o.
Madenine bayağı indim aşağıya da bulamadım.
Bilmiyorum nerede öldüğünü, hiçbir fikrim yok. Benim bir envanter düzenimi ayarlamam gerekiyor. Şu an bayağı bir şey yani envanter düzenim. Çöp yani, o derece çok kötü bir envanter düzenim var. Onları ayarlamam gerek. Salidres şey bitti bu arada. Saat kulesi tamamlandı benim.
Gayet iyi. Benim de şu anda 9 tane elmasım var.
Tamam, ben şu benim yaptığın adanın etrafını yuvarlak yapmaya çalışıyorum.
Tamam, çok güzel.
Bir de ben yayınlarda arkadaşlar şuraları bayağı bir düzledim. Benim evin arkasını bayağı bir düzledim. Oraya da arkadaşlar cami yapmayı planlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bir envanterimi düzenleyeyim. Şuraya bir köprü çekelim hemen. Ben köprüyü dikiyorum.
Alo.
Alo, ben köprüyü dikiyorum buraya.
Hayır, köprü yapma. Kız kulesi gibi olsun. Sadece botla gidelim oraya. <coughs>
Hayır, kız kulesi de yapacağım oğlum. O başka videonun konusu. Karıştırma şimdi onu.
Hızlı Bey, ne yapıyorsun?
İyi, şu köprüyü tamamlamaya çalışıyorum. Çekilir misin? Şuraya bir tamamlamam lazım. Baksanıza bayağı bir şey. Bir dahaki videoda buraya arı getireceğiz arkadaşlar. Değil mi Salidres?
Evet.
Evet sen getirmeyeceksin zaten, ben getireceğim. Sen getir.
Tamam.
Sen uğraşmazsın ki getirmeye. Uğraşır mısın?
Uğraşırım uğraşırım.
O da Atatürk Orman Çiftliği yapıyor arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.